Evet. Bu geçen derslerimizde e, sayfa içi bağlantıyı, sayfalar arası bağlantıyı, işte başka site olan bağlantıyı anlatmıştık. Şimdi ise dosyaya bağlantı, kendimize ait web sitemizde bulunan dosyalara işte Word, Excel veya işte P D F, R A R, fotoğraf gibi birçok e, dosya formatına e, bağlantı vermeyi göstereceğiz. Şurada e, dosyalar kısmında birçok e, işte çeşit var burada. Bunlara basitçe bir bağlantı vereceğiz. Aynı şekilde diyelim biz e, buna bastığımızda bir Word belgesi açılsın istiyoruz. Yine aynı şekilde üç tane yolu var. Eğer biz e, öğrenci belgesinin işte dosyanın yolunu biliyorsak, diyelim ki şuradaki hangisini diyelim, şimdi metin olsun. Metin belgesini diyelim. Bunu şey yapmış olalım. Ee, şimdi buna eğer biz gideceğini ve adresini biliyorsak elle yazabiliriz. Hani dosyalar. E, dosyalar. Tabii elle yazınca bir takım aksaklık olabilir ama biz bunu da göstermiş olalım. Dosyalar klasöründeki metin nokta docx işte git diyebiliriz. Bu bir bağlantıdır. Yani elle verilen bağlantı. İkincisi yine seçtik. Şurada sarı klasör var. Açıyoruz. Artık nereye bağlantı dosyaları açtık. Diyelim ki işte bu da öğrenci sözleşmesi dediği için şu e, modül olsun diye. Yani P D F. Evet. Bu şekilde de e, bu sarı klasörü kullanarak da dosyaya bağlantı verebiliriz. Yine buradan e, işte ders kitabı diyelim. Diğer bir yöntem de yine hızlı olan, işte buradan e, Files panelinden gidecek dosyaları açıp, burada dosyalar mevcut. Buradan tutup pointer'ı artık hangisine verecek isek e, o şekilde işte tarihçe diyelim, tarihçe veya misyon diyelim, buraya gitmiş olsun. Fotoğrafı seçiyoruz. İşte bu üç yöntemden hangisi kolayımıza geliyorsa, herhalde en basiti şudur. Geldik işte manzara JPEG fotoğrafına, bu da fotoğrafa bağlantı vermiş olduk. Belgeler için şuradaki R A R dosyasına program mı? Biz böyle yapmış olalım. İşte ders programı içinde bir Excel dosyasına, şuradaki notlar Excel dosyasına bağlantı vermiş olduk. Pardon, şu tamamı seçip versek daha iyi olur. Evet. İşte bu şekilde E, dosyalara da kendi sitemizde bulunan dosyalara diğer insanların e, ulaşımını sağlayabiliriz. İşte okulsa diyelim e, bir sözleşme veya okul kayıt belgesi gibi belgelere, ders kitabı gibi P D F, ders kitaplarına P D F olarak, e-kitap olarak ulaşmalarına, e-book olarak, işte okulun fotoğraflarına gibi, ders programına yine aynı şekilde ulaşmaları gibi bize ait bir takım belgelere de bu şekilde bağlantı verebiliyoruz. Şöyle bakın, işte bu bir e, metin dosyası olduğu için, yani Word belgesi olduğu için açıyor. Şey, indiriyor pardon. Word belgelerini açmak yerine indiriyor. Böylelikle siz de basıp işte öğrenci belgesini görebiliyorsunuz. Sözleşme, staj sözleşmesi için bakın P D F'leri kendi direkt görüntüleyebiliyor. Gördüğünüz gibi P D F'i direkt görüntülüyor. O zaman burada ne görüyoruz? P D F'i görüntülediğinde sitemiz kaybolmaması için geliyoruz. Bu P D F bağlantısında target blank diyor. Böylelikle evet P D F'i açıyor artık. Şuradan yenileyelim. P D F'i açıyor ama artık yeni sekmede açıyor. Böylelikle sitede kaybolmamış oluyor arkadaşlar. Hani bize ait bir dosya da olsa e, web sitemizin kapanmasına sebep olmamalı. O yüzden e, görüntülenebilir olanları, indirilebilenler için target'a, yani blank değerine gerek yok. Niye? Zaten buraya iniyor, site kaybolmuyor. Ama görüntülemeyi başarabildiği, işte resim gibi veya P D F gibi görüntüle, görüntüleyerek açtığı dosyaları target blank diyerek yeni sekmede açmakta fayda var. Böylelikle sitemiz kaybolmamış olur. Yine burada bir DocX, bakın ders kitabı bastık, indi DocX. E, fotoğrafı bakın gördüğünüz gibi görüntüleyebildiği için, yani görüntülediği için fotoğrafta yine ne yapmak lazım? Gelip fotoğraflarda da yine, yine target'ın blank özelliğini kullanmak lazım. Neden? Çünkü ne görüyoruz burada? Ee, fotoğrafı bir öncekinde gördük ki görüntülediğinde web sitesi kaybolmuştu. Ama bakın artık yeni sekmede açıldığı için sitemiz kaybolmadı. Belgeleri işte birçok belgeyi bir arada tutup e, sıkıştırmış olarak düşünelim. Sıkıştırılmış olarak, rarlanmış, e, rar olarak, e, arşivlenmiş olarak düşünürsek diyelim belgelerin birçoğunu. İşte bu şekilde bakın yine rar dosyalarını indirdiği için herhangi bir şekilde e, blank değerine ihtiyacımız yok. Yine ders programı için e, Excel dosyası olduğu için sanırım indirecektir. Evet, bunun için de yine gerek yok. Demek ki ne diyoruz? P D F gibi veya fotoğraf gibi e, görüntülemeyi e, başarabildiği, görüntüleyerek e, gösterdiği dosyalarda target özelliğini kullanmakta fayda var. Ama işte Excel, Word, e, R A R gibi indirdiği dosyalarda ona gerek yok. Zaten bakın şurada e, P D F'i açıyor. P D F'i açtıktan sonra zaten bir indirme ikonu da veriyor. Hani bu indirilmez değil. Buradan bastığınızda bunu zaten indirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. İşte bu şekilde istediğimiz türdeki bir e, dosya türüne web sitemizden bağlantı kurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gelelim mail bağlantısına. Şurada diyelim. Evet. Şöyle gelelim. Şurada bir mail bağlantısı beraber aşağıda verelim. Tabii bu büyük olduğu için H üç tipine giriyor muhtemelen. Şuraya versek güzel. Evet, buraya yine bir H R çekiyorum. Bakın. Bu araya da yazacağım. Ee, istek, talep ve şikayet derim. İstek, öneri ve şikayetleriniz için buraya tıklayınız diyelim ve buradan mail bağlantısı vererek bize mail atmasını sağlayalım. Buraya tıklayınız dedik. Burada yani tabii şunu da biraz inline stille biraz düzenleyelim. Zaten birazdan bağlantı vereceğim için çok sıkıntı değil. on dört kalın da olsun ve sağ tarafa biz bunu alalım. Burada e, dilersek mail bağlantısını dilersek e, yani buraya kelimesini verebiliriz. Tıklayın kelimesini verebiliriz. Tamamına da verebiliriz. Nasıl isterseniz. Yani nereye tıklanıldığında e, mail atmasını istiyorsanız o şekilde istediğiniz yeri belirleyebiliriz. E, bunun iki yolu var mail için. Yine aynı şekilde. Biri manuel, elle. Yani geliyorum. Buraya kelimesini tutuyorum.
Buraya kelimesi varken H T M L properties'in H T M L kısmında yine linkte yalnız mail'e bağlantı, yani Outlook ayarı yapılmış bir bilgisayardan direkt mail gönderilebilmesi için e, mail to ile başlamak zorunda ve iki nokta üst üste mail'e demek bu. Mail'e. Hangi mail'e? İşte buraya geçerli bir mail adresi yazmamız gerekiyor. Info at, işte ne diyelim? Info at, at'i koymayı unutmuşuz pardon. Info at şahinkaya bilisim nokta com dedim. Evet, bu şekilde mail bağlantıları mutlaka mail to'yla başlamalı. Tabi bu da bir e, ne diyelim e, kolay unutulabilecek bir mevzudur. E, hatırlanması belki güç olabilecek bir mevzudur. Bunu böyle yaptık, bakın bir görelim. Sonra onun bir de e, program yardımıyla yapıldığını görelim. Evet, bakın mail to dediğimizde yani bize Outlook yok muhtemelen. Ondan dolayı herhangi ya da çalıştırmaya çalışıyor şu anda. Evet, mail to yardımıyla, tabii bunun için Outlook şart. Şurada zaten sol alt tarafta görüyorsunuz e, nereye gitmesi gerektiğini. Mail to olmazsa herhangi bir şekilde bir şey olmaz. Ama muhtemelen bizde Outlook programı kurulu olmadığı için. Ha pardon. Şuradaymış. Evet, bakın direkt Outlook'u açtı. Bir ayarımız olmadığı için gönderemiyor. Bakın. Evet, bastık. Ee, işte Outlook'u açtığında burada ayar isteyerek mail göndermemizi sağlayacak. Arkadaşlar tekrar basıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi işte eğer mail to yazmazsak e, böyle bir şey çıkmaz. Çünkü Outlook bir mail gönderme, e, işte e-posta gönderme, e-posta yönetim programı bu. Dolayısıyla işte e-posta göndermek için Outlook'a otomatik olarak açıyor. Bu manuel, elle yapılan, bir de program yardımıyla yapılabilir. İşte şuradan seçtik. Şurada bakın ikinci sırada e-mail link. E-mail ile bağlantı. Zaten bakın text geldi. Gördünüz, seçtiğimiz text geldi. Buraya da artık bu bizi neyden kurtarıyor? Bu bizi mail to'nun ezberlemesinden kurtarıyor. E, manuel yaptığımızda biliyorsun şuraya e, mail to ile başlayıp yazmamız gerekiyor. Ama böyle bir işte ikon yardımıyla yaparsak buraya sadece e-mail'i yazıyoruz. Mail to'yu kendisi koyuyor.
Evet, şahinkaya bilirsin nokta com. Evet, eğer böyle işte programdaki bir e, araç toolbar, yani araç kutusu ikonuyla yaparsak o zaman mail to'yu kendisi otomatik yazdığı için biz sadece mail adresi yazsak yetiyor. Ama manuel elle e, mail bağlantısı kurmak istersek mail to'yu yazmak zorundayız. OK dedik. Bakın şöyle kapatayım biraz. Açayım şöyle. Pardon. Buraya tıklayınız. Bakınız şunu seçtiğim zaman mail to'yu kendisi otomatik koydu. Gördüğünüz gibi. İşte biz elle manuel olarak mail bağlantısı vermek istersek mail to ile başlamak zorundayız. Mail to iki nokta üst ile başlamak zorundayız. Ama şuradaki ikon yardımıyla yaparsak o zaman mail to'yu kendisi koymuş oluyor. İşte bu şekilde Outlook ayarı olan bir kişinin web sitenize e, bağlan, e, mail göndermesini sağlamak için mail bağlantısı kurabilirsiniz. Bakın bak, bastık. Gördüğünüz gibi Outlook açıldı. Her ikisinde de arkadaşlar. Böylelikle kişinin bize işte burada yazdığımız gibi istek, öneri, talep, şikayet gibi unsurlarını mail yoluyla bizlere ulaştırmasını sağlamış olduk arkadaşlar. Böylelikle hem işte web sitemizdeki dosyalara, web sitemizden e, işte diğer ziyaretçilerin ihtiyacı olabileceği e, dosyaları paylaşabiliriz. Excel, Word, işte ondan sonra P D F, fotoğraf, e, R A R, sıkıştırılmış dosya gibi ne varsa onları paylaşabiliriz. Hem de e, mail bağlantısıyla bizlere kişilerin e, Outlook programı yardımıyla mail göndermesini sağlayabiliriz arkadaşlar.